Arkadaşlar az önce bıcı bıcı yaptım. <laughs> Şimdi uyumaya hazırlanacağız. Beraber uyumadan önce bakım nasıl yapıyorum onu göstereceğim. Bir de biraz sohbet edeceğiz. Bu videoyu YouTube'daki abonelerime çekiyorum çünkü onları hepsini çok seviyorum. İlk olarak böyle bir yüz yıkama köpüğüm var. Bunu böyle iyice yüzüme köpüklü... Aa, ilk başta yüzümü ıslatacaktım, unuttum. Neyse bir şey olmaz. Zaten yıkandık. Bugün ne yaptım size?
Şarj başlıyor.
Katya çalıştı bu arada elektrikli süpürge. Kendi kendine konuşuyor bazen böyle. Neyse bugün ne yaptım size onu anlatayım. Bugün uyandım. Kısa bir video çekmemiz gerekiyordu. Bugün YouTube videosu çekmedik. Üzülüyorsunuzdur büyük ihtimalle, tipime bak. <laughs> Yarın uyandığımda çekeceğim arkadaşlar. Ve ertesi günü size yayınlayacağım. Aynı zamanda bana içerik fikirlerinizi verebilirsiniz.
Şarj başlıyor.
Aa, delirdim.
Şarj başlıyor.
Tamam anladık, <laughs> şarj başlıyor. Neyse bugün uyandım işte, kısa bir video vardı, onu çektik. YouTube videosu çekmedik işte. Sonra ben berbere gittim arkadaşlar. Bütün günüm berberde geçti. Saçımı kestirdim. Sizce nasıl olmuş? Bakın bakayım ensesine. Sadece yanları kestirdim. Dur yüzümü yıkayıp geliyorum. Her yerim ıslandı. Her yerimi ıslatmamam için Sıla bana böyle bir bileğime geçirmeli bir şeylerden vermişti. Hep unutuyorum arkadaşlar. <laughs> Her yeri ıslatıyorum. Unutuyorum ama ben ne yapayım? Evet, yüzümüzü yıkadıktan sonra bu nemlendirici sürüyoruz. Neyse sonra işte berberden çıktıktan sonra arkadaşlar AVM'ye gittik Serkan'la beraber. Sıla yoktu. Sonra AVM'den kendime çok güzel bir tişört aldım. Üstünde köpek var. <laughs> Biliyorsunuz ki hayvanları çok sevdiğim için çoğu kıyafetlerimin üstünde hayvan var. Çatal bıçak seti aldım. Şimdi bugün vlog çekmediğim için size bunları anlatıyorum. Bir şeyden eksik kalmayın. <laughs> Evde ne oluyor ne bitiyor her şeyi öğrenin istiyorum. Çatal bıçak seti aldım. Sonra benim burada kirli sepetim yoktu. Şöyle bir kirli sepeti aldım. İçinde kirlilerim var. Bu arada renkleri farkındaysanız en sevdiğim renkler. Ben turuncu değil de kahverenginin bu tonlarını çok seviyorum. Zaten koltuğum bile deri kahverengi biliyorsunuz ki. Saçlarım ıslak yatamam. Şimdi saçımı kurulayacağım. Şimdi kolyemi çıkartıyorum çünkü kolye uyurken boynuma çok dolanıyor. Bu arada kolyemi yeni aldım. Nasıl? Şöyle. Uyumadan önce Melih Yıldırım ne yapar? Kendine koku sıkmaya bayılır. Çünkü güzel kokarak uyumayı çok seviyorum. Şimdi bunu gidip yastıklarıma da sıkacağım. Sizin de belki vardır böyle uykuya dalmadan önce yaptığınız şeyler. Şimdi ben uyumaya gidiyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. İyi ki benim abonemsiniz. Abone olanlara da şimdiden kalp yapıyorum ve aileme hoş geldiniz diyorum. Şimdi ben uyumaya kaçar.